Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de çıkmış YÖS terazi sorularının çözümünü ve anlatımını yapacağız. Hemen geçelim ilk soruya. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu terazi sorularında bize e, farklı türlü şekiller veriyor. Onların eşitliğini veriyor. Daha sonra bizden bunları çözmemizi istiyor. Bir şeye eşitlememizi istiyor. Şimdi öncelikle bizim e, en çok elimizden gelmesini sağlamamız gereken şey bir, bir tane değerin hangi anlama geldiğini bulmak. E, Mesela burada bize direkt olarak bakın gördüğünüz gibi e, karenin e, üçgen artı daireye eşit olduğunu vermiş. O yüzden e, biz bu üçgen artı daireyi kullanacağız bir şekilde ve e, farklı değerlere ulaşacağız. Nasıl kullanabiliriz? Bakın. E, Şu anda mesela bu soruda e, onu kullanmamıza gerek yok. Çünkü zaten hazır verilmiş. Ama şunu kullanabiliriz. Bakın e, şurada bir üçgen, bir daire var. Burada da bir üçgen, bir daire var. Şimdi biz iki taraftan aynı şekilleri silersek ya da iki tarafa da aynı şekli eklersek e, çözümümüzde bir hata olmaz. Çünkü bunlar eşitler, iki tarafa da aynı şeyi yapmış oluyoruz. E, normal matematikteki gibi düşünebilirsiniz. O yüzden şimdi ben bu iki tane şekli kaldırırsam, bakın bir üçgen bir daire. Zaten bunlar bir kare anlamına geliyor. Ama ben bunları kaldırırsam ortadan, e, şöyle ki üstünü karalayayım. Geriye ne kaldı? E, bir üçgen eşittir iki daire. Yani biz üç, bir tane üçgen gördüğümüz yere iki tane daire koyabiliriz. Yani mesela örnek veriyorum. Biz buraya üçgen yerine daire koyarsak ne olacaktır? Üçgeni kaldırırız, iki tane daire ekleriz. Bir kare üç tane daireye eşit olmuş oldu. Şimdi e, bakın e, biz bir üçgenin iki daireye eşit olduğunu, bir karenin de üç tane daireye eşit olduğunu öğrenmiş olduk. E, bunu nasıl kullanabiliriz cevabımızda? Bizden bir kare ve bir tane üçgenin neye eşit olabileceğini istiyor. Tabi bunlar birkaç tane farklı eşit şeye olabilirler. Ee, biz şıklarda hangisi sağlıyor onu görmemiz lazım. Bakın örnek veriyorum. C şıkkına bakacak olursak şu C şıkkına. Bu şıkta bakın bize e, şurada mesela bir daire bir üçgen vermiş. E, bu bir karedir. Kareyi elde ettik. Peki bize bir tane üçgen lazım daha. Eğer biz bakın burada bir tane daha üçgen var. Artı bir tane de daire var. İşte bu daire fazla. Şurada gördüğünüz daire fazla. O yüzden C şıkkını eledik. Peki e, diğer B şıkkına bakalım mesela. Tek tek gidelim. B şıkkında da e, Bir daire bir üçgen vermiş. Yani bize kareyi vermiş burada. Sonra iki tane üçgen vermiş. Bize bir tane üçgen lazım. B şıkkı da gitti. A şıkkına bakacak olursak dört tane daire vermiş. Biz zaten karenin üç tane daire anlamına geldiğini biliyoruz. Yani şurası karedir. Geriye bir tane daire kaldı ama bizim üçgen için bakın iki tane daireye ihtiyacımız var. Yani A şıkkı da sağlamıyor. Peki geriye ne kaldı? Geriye e, bakın şu E şıkkına bakacak olursak mesela e, daha yakından göstereyim. E şıkkında e, iki üçgen bir daire var. Biz zaten bir üçgen bir dairenin e, kare olduğunu biliyoruz. Geriye de zaten bir tane üçgen kalmış. Yani buraya biz bir şuradaki gibi üçgen, daire, üçgen koyarsak iki tane üçgen bir tane daire. Ee, şu maviyle işaretlediğim bize kareyi vermiş olacak. Geriye de üçgen, üçgen kalıyor. Cevabımız E şıkkıdır. Hemen diğer soruya geçelim. Bakın bunu da e, bize direkt olarak vermemiş. E, biraz daha karmaşık yapmaya çalışmış. Bizden gene de e, üç tane verdiği terimin toplamını istiyor. Bakalım e, nelere ulaşabiliriz. İlk olarak e, şunu görüyorum. Mesela ben bu ilk, şu ilk eşitlikte iki tane üçgeni kaldırırsam şöyle bir üçgen bir karenin iki tane daireye eşit olduğunu görüyorum. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bakın hemen şurada e, şimdi şöyle şunları eşit işaretleyeyim. Hemen şurada bir üçgen bir daire görüyoruz. Bir üçgen bir kare görüyoruz. Bunun yerine biz iki tane mesela daire koyabiliriz. Bu iki tane daire koyduğumuz zaman şunu kaldırmış olacağız. Peki şimdi ne yapabiliriz? Bakın e, bu dairelerden birini şuradan bir tane sildim. Buradan da bir tane sildim. Elime ne ulaştı? İki tane karenin e, üç tane daireye eşit olduğunu öğrenmiş oldum. İki tane karenin üç tane daireye eşit olduğunu. Peki biz bunu yazalım kenara. iki kare eşittir üç daire. Peki devam edelim. Başka nere, nere, nelere ulaşabiliriz?
Şöyle ki e, ben buraları temizlersem bakın. E, tekrar bu ikinci basamak üzerinde işlem yapacağım. Şuradan bir daire, şuradan bir daire alırsam. Şuradan bir kare, şuradan bir kare alırsam. E, geriye kare eşittir üçgen artı daire kaldı. Kare eşittir üçgen artı e, daire. Peki biz bunu e, bu bir önceki eşitliğin yerine koyarsak bakın iki daire artı iki üçgen eşittir üç daire oldu. E, şuradaki iki daireyi karşıya atarsak üçgen eşittir iki üçgen pardon eşittir daire. Şu an bu bize e, en çok işimize yarayabilecek şeylerden birisi. E, bakalım şimdi şıklardan e, ulaşabilir miyiz bir şeye? E, bakın bize bir kare, bir daire artı üçgen verecek. Ve bir daire bize iki tane üçgen verecek. Yani bir kare eşittir üç üçgen. Yani bu eşitliği kullanacak olursak yukarıda. E, şu an bizim elimizde e, hepsini toparlayacak olursak kare eşittir daire artı üçgen ve eşittir üç kare, üç üçgen olacak. E, ve daire eşittir iki üçgen olmuş olacak. Peki bakalım. E, A şıkkından bakacak olursak bir kare var. Peki bir kareyi götürdü. Geriye e, üçgen ve daire kaldı. E, bir üçgen bir üçgeni götürse şöyle. Geriye bir daire kalacak. E, burada da bir daire var. Bakın bir tane fazladan üçgenimiz var. Yani A şıkkı olmaz. Peki B şıkkına bakacak olursak e, bir üçgen üçgenimizi götürürse ve bir daire daireyi götürürse, şu karede kareyi götürürse bakın B şıkkının da olmayacağını görüyoruz. Peki hemen C şıkkına bakacak olursak bir karemiz kareyi götürürse ve bir üçgen bir üçgeni götürürse geriye ne kalıyor? Bir daire kalıyor ve iki tane üçgen kalıyor. Biz zaten ne bulduk arkadaşlar? Şurada bir daire eşittir iki üçgen bulduk. Yani o iki üçgen e, kaldırırsak bize daireyi götürecek. Geriye de bir şey kalmadı. Doğru cevabımız C şıkkı olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki soruya geçelim. Bu soruda da e, farklı bir yöntem ile karşılaşacağız. E, bakın şimdi bu soruda e, Bize e, şu tarafta bakın üçgen kare, bu tarafta gene üçgen kare vermiş. E, farkları şu daire ve üçgenin olması. Karşı tarafta da üç kare, üç daire var. Peki e, bunlar ne anlama geliyor? Yani üç tane kare eksi yuvarlak dersek üç yuvarlak eksi üçgene eşit olacaktır bu. E, bu durumda zaten şöyle bir şey fark edebilirsiniz. Çok değişik bir soru. Yani üç kare eşittir dört daire eksi üçgen. Ee, özellikle değer vermek isterseniz, mesela sayı değerleri vermek isterseniz ee, fark edeceksiniz ki sadece aynı değerleri verdiğiniz zaman e, eşitlik sağlanıyor. Farklı bir değer verirseniz eşitlik sağlayamıyorsunuz. Ee, bu not etmemiz gereken bir konu. Tamam. Ee, bir diğer husus ise şöyle bakın arkadaşlar. Ee, üçgen artı şöyle desek üçgen daire kare eşittir. Ee, üç tane kare. Burada da üçgen üçgen e, kare dersek üç tane yuvarlağa eşit. Şunlar çaprazlama e, çarpım yaparsak şöyle olacak bakın. E, üçgen, üçgen, kare, kare, kare ve kare eşittir. Daire, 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 kare, daire, üçgen. Aynı olanları kaldırırsak bakın üçgenle üçgeni, e, kareyle kareyi kaldırırsak e, bakın dört tane daire, dört daire eşittir üç kare artı üçgen oldu. Gene bunda da e, bir az önce bulduğumuz o eşitlikteki gibi e, farklı bir değer verirsek sağlamıyor eşitliği. O yüzden şunu diyebiliriz ki daire eşittir kare eşittir üçgen. Ee, tabii burada çarpımdı bu. Biz çarptık bunları çapraz olarak çarpabiliyorsunuz çünkü toplama yapabildiğiniz gibi. Ee, o yüzden e, cevabımızda da yani burada ne olursa olsun cevabımızda da dört tane basamaklı e, bir şey olması lazım. Ne olduğu fark etmez. E, bakarsanız cevaplara bakın, e, şu an E çıkmamış soruda az önce oynadığı için. Tamam. Bakacak olursanız bakın bu beş basamaklı, bu beş basamaklı, beş basamaklı.
Bu e, üç basamaklı, bu da olmaz. Bakın sadece bu dört basamaklı ve bu doğru cevabımızdır. Evet, hemen diğer soruya geçelim. yetmiş dördüncü soru. Ee, evet, bu soruda da aynı şekilde biz aslında terazi sorusu bu. E, denklik vermiş çünkü terazilerde de denklik vardır. E, aynı şekilde çözmemiz lazım. Sadece terazi şekli değil, e, farklı bir şekil vermiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın e, bunları ben A, B, C olarak e, adlandırmak istiyorum. Çünkü bu şekilleri <laughs> ad vermek çok zor. E, o yüzden bu şekilde A hemen isimlendireyim. Bu şekilde A, bu şekilde B, e, bu şekilde de C demek istiyorum. Bakın bizden iki C artı A nedir onu soruyor. Ve bize daha öncesinde şunları vermiş. Ee, bakın. Ee, daha öncesinde şunları vermiş. A artı B eşittir üç A. Yani şunlardan birini şöyle götürürsek B eşittir iki A olacaktır. Yani e, bu tarafta da bize şurada yani iki tane iki tane C artı B'nin e, şurada da şöyle yapalım. Bakın hemen şunu şuna sadeleştirelim. Sonra biz zaten bu yani B'nin yani üçgenin iki tane A olduğunu biliyoruz. iki tane A'ya eşit olduğunu bakın buradan. E, o yüzden hemen şunun yerine iki tane A koyarsak iki tane C eşittir e, dört tane A olacaktır. Üçgen yerine iki tane A koyduğumuzda. Buradan da C eşittir iki A olacak. Peki cevabımız ne olması lazım? Şuna bakacak olursak cevap e, C yerine mesela C yerine A koyacak olursak bakın ne olacaktır? E, dört A olacaktır. dört A artı A beş A yapacaktır. E, peki şıklardan hangisi bizi beş A'ya götürür onu bulmamız lazım. Çünkü bakın şimdi biz hepsini biliyoruz. Biliyoruz ki A zaten kendisi A'dır. E, B eşittir iki A ve C eşittir iki A yani. Bakın biz B'yi şuradan bulduk. C'yi de daha sonra e, şurada e, B'yi yer iki A koyarak bulduk. iki tane C eşittir iki tane dört tane A oldu. Hangisi bize beş A veriyor onu bulmamız lazım. Şuna bakarsak e, altı A verecek. Her biri iki A çünkü. E, buna bakarsak gene aynı şekilde altı A verecektir. Buna bakarsak altı A verecektir. E, buna bakarsak e, bakınız iki A buradan, iki A da burada dört A verecektir. E, buna bakarsak e, her üçgen iki A olduğu için burası dört A artı A'nın kendisi A kalacaktır. beş A. Yani gördüğünüz gibi E şıkkı bize e, doğru cevabı sağlamış oldu.
Evet, hemen diğer soruya geçelim. Arkadaşlar şu soruda da şunu görüyorsunuz. Taraf tarafa toplama yaparsanız, çıkarma yaparsanız e, bir yere ulaşamıyorsunuz. Neden? Çünkü bir daireniz bu tarafta bir kere. Sonra e, iki daire bu tarafta. Bizim üç daireye ulaşmamız lazım. Üç daireye nasıl ulaşabiliriz mesela? E, şöyle ki bakın. E, bir önceki soruda yaptığımız gibi. Bakın üç kare dersek şuraya. Pardon dört. E, buraya da iki üçgen kare eşittir iki daire dersek. Bizim üç daireye ulaşmamız lazım değil mi? Bunlar arasında ne kadar toplama çıkarma yaparsanız üç tane daire, yani üç tane daire elde edersiniz belki ama karşı tarafta çıkarmalı bir şey olur. Yani mesela örnek veriyorum dört kare eksi üçgenli üçgen gibi bir şey olur. Yani ki bu da şıklarda olacak bir şey değil. O yüzden bizim bu da bu soruda da e, çaprazlama çarpma işlemi yapmamız lazım. Çarpma yaptığınız zaman nasıl olacak diye düşünmeyin. E, gayet basit bir şekilde sadece onları e, yan yana yazın. Bakın şimdi e, bu iki tarafı şu tarafa yazıyorum. dört tane kare, beş tane kare ve iki tane üçgen var. E, sığmadığı için altına yazmak zorunda kaldım. Daha sonra e, normal e, sadeleştirme yapıyorsunuz. Bakın e, bu üçgeni bu üçgenle alırsak e, geriye ne kaldı? üç tane daire eşittir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kare ve üçgen. E, peki şıklara bakalım. Böyle bir şey var mı? Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kare ve bir üçgen var D şıkkında. D şıkkımız doğru cevabımızdır. Evet, hemen bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soruda da e, gene aslında bir terazi sorusu, farklı şekilde yazmışlar. Daha e, terazi yapmamışlar da böyle normal yazmışlar ve çıkarma istemişler bizden. Peki bakalım nasıl bir şey yapabileceğiz. beş daire beş daire eşittir iki üçgen artı kare. Bu tarafta da üç kare eşittir üçgen artı daire var. Bunları taraf tarafa toplayalım ve belki bir şeyler çıkar. beş daire artı üç üçgen, üç kare pardon, eşittir üç üçgen artı kare artı daire. Peki bunlarda biz işlem yapacak olursak şöyle ki E, dört daire. E, şu daireyi karşıya attım. Bu, üç, bu kareyi de karşıya eksi olarak atıyorum. Artı iki kare eşittir üç üçgen. Peki buradan sonra ne yapabiliriz arkadaşlar? Bundan sonrası için e, işimizi kolaylaştırmak adına e, değer verme yapabiliriz. Neden değer verebiliriz? Çünkü iki tarafı da topladık. İki tarafı toplamasaydık e, tek bir tarafa değer verdiğimizde belki diğer eşitlikte e, sağlamazdı o değerler. Ancak biz iki tarafı topladığımız zaman e, eşitliğin tamamını sağlar bu değerler. Yani örnek veriyorum. E, burada üçgen için ne kadar verirsek e, sağlayabilir? iki verirsek diyelim. altı yapacaktır burası. Buranın altı yapması için e, daireye bizim kaç vermemiz lazım? Kareye kaç vermemiz lazım? Daireye ne kadar verirsek? bir verirsek e, dört olacak. Kareye de bir verirsek iki olacaktır. dört artı ikiden altıya ulaşmış olacağız. O yüzden biz daire ve kareye bir, üçgen için iki diyebiliriz. Bunu mesela bakın e, şuradaki eşitlikte deneyelim. Daire yerine bir koyalım. Yani beş oluyor. beş eşittir. E, üçgen yerine iki koyacağız. dört. Kare yerine bir koyacağız. Artı bir. Bakın sağladı. E, buradaki eşitlikte de koyarsanız sağlayacaktır. Ama biz hemen cevabımıza gidelim. Daire eksi kareden yani bir eksi bir olacak. Bu da bize sıfırı verecektir. Bunu tabii ki diğer terazi sorularında da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, iki taraf bütün eşitlikleri toplarsanız ve sonra değer verirseniz, yani değer vermeniz kolaysa e, bu değerler eşitlikleri sağlayacaktır. Ve bu şekilde sonuca ulaşabilirsiniz. Diğer soruya geçelim hemen sekseninci soruda. sekseninci soruda arkadaşlar e, daha basit bir tarz bir soru olmuş son soru olarak. Ee, ve bakın şimdi mesela nasıl daha basit. Eleme yönteminden hemen şunlar gidiyor. Ee, bu şeklimizin bize bir daire ve bir üçgen olduğunu hemen veriyor. Ee, burada şuraya gelelim, onu yerine koyalım. Şimdi öncelikle ben şu üçgenden kurtulayım. Geriye ne kaldı? Ee, şu değişik şekilden iki tane eşittir daire artı üçgen artı soru işareti. Peki biz zaten e, daire artı üçgenin bu şekilde eşit olduğunu şurada bakın görmüş olduk. E, bir tanesini elersek ve bunları elersek geriye bu kaldı, eşittir soru işareti. Bu neye eşittir arkadaşlar? Hem kendisine eşittir hem de daire artı üçgene eşittir. E, şıklarda ikisinden birisi olabilir. Hangisi varsa şıklarda onu işaretleyeceğiz.
Bakın e, daire artı üçgen yok şıklarda, sadece şundan var ve cevabımız bu olması gerekiyor. Evet, hemen diğer sorudan e, çözmeye devam edelim. Diğer soruda e, bize verilen değerleri yerlerine koyarak bakalım neye ulaşabiliyoruz. üç tane dairenin dört tane kareye eşit olduğunu vermiş. E, daire artı üçgenin iki tane kareye eşit olduğunu vermiş. Şimdi ben hemen e, bakın e, şu tarafı, burayı iki ile çarpı iki ile genişleterek, iki ile çarparak e, burayı dört kare yapmış olacağım. Şu tarafı dört kare olmuş olacak iki ile çarptığımızda. Karşı tarafta da iki daire artı iki üçgen olacak. Onları e, şurada dört karenin yerine koyacağım. Yani bakın üç daire eşittir iki daire artı iki üçgen. Peki e, bundan nasıl faydalanabilirim? Şöyle faydalanabilirim. Dairenin iki üçgen olduğunu bulmuş oldum. Ben dairenin iki üçgen olduğunu bulduğum zaman karenin de kaç tane üçgen olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Nasıl bulabilirim? E, dairenin yerine koyarak şuradaki eşitlikte. Yani altı tane üçgen eşittir dört kare. Buradan da bize ne gelecektir? iki kare eşittir üç üçgen. Ee, buradan çözüme nasıl ulaşabiliriz veya bu bize lazım olacak mıdır? Ee, bakın buradan bize iki tane daireyi istiyor. Şıklara bakacak olursak ee, şöyle ki mesela üç tane kare var, üç tane üçgen var. Hangisi bizim işimize yarayabilir? Şu işimize yarayabilir. Ee, iki tane, bakın şurada iki tane üçgen bulmuştuk bir daireyi. Eğer dört tane üçgen olsaydı cevabımız o olacaktı. Peki bakalım, bakın şurada iki tane üçgen var ve bir tane daire var. Şu daireyi buradaki daireyle sadeleştirdiğimizde daire eşittir iki üçgen kalıyor. Bu da doğrudur zaten. Cevabımız B şıkkıdır.